Evet arkadaşlar, seçim özel programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben gördüğünüz üzere İtü asla fırsat vermediği için şu saçma sapan uygulamayı indirmeye çalışıyorum. Evet Feyza, seçim yorumlarını alalım.
Seçim yorumu yapmak istemiyorum çünkü şu anda açıklanmadı ve sinirliyiz hepimiz bence. Ben de şu anda yarın sunumum olduğu için sunum dosyasını ayarlamakla uğraşıyorum.
Yes. Sen nasıl hissediyorsun Eda?
Ben e, çok mutsuz hissediyorum. Kırılmış hissediyorum. <laughs> Ama bakalım.
Zaten
Zaten kırılmış bir kız.
evet.
İnternet peşimizi bırakmıyor. Yarın benim de bir sunumum var ama şu an onu düşünemiyorum.
Salı günü üçümüzün de vizesi var.
Evet, e, burada sabahlayacağım gibi. Hatta salıya kadar yerimden kalkmayabilirim. <laughs> Planlarım bu yönde.
Evet. Evet, sıra bana geliyor. Şimdi benim çok güzel basın açıklamalarım falan olacak arkadaşlar. Oyumu kime verdiğimi falan söyleyeceğim.
Asla böyle bir şey yapmayacak.
Tabii ki de yapacağım. Arkadaşlar ben baktım böyle, çarşafı açtım böyle.
<laughs> İzin vermiyorum.
Baktım bu partili, partilerin hangisinin kurucusu İTÜ'lü? Hangisi İTÜ'lüyse yani baktım arı var. Dedim ki ben buna basmalıyım. Anavatana verdim. Sonra dedim ki dedim ki Necmettin Erbakan da İTÜ'lü.
Hangisi İTÜ'lü mühendis?
Dedim ona da vereyim dedim. Ona da bastım. Sonra dedim biri daha vardı. Ayol dedim. O da dedim ki kimdi kız? Süleyman Demirel. Sonra gittim onun partisi var mıydı?
<laughs> Turgut Özal.
Tabii işte üç tane Turgut Özal, Necmettin Erbakan, Süleyman Demirel.
Demirel ANAP olan. <laughs> Şey, evet Demirel'in.
Bana zaten şey bastı.
Aynen.
Evet ben işte hepsini, yani hiçbirinin gönlü kalmasın diye hepsini teker teker bastım. Cumhurbaşkanı adayım ise hiçbir İTÜ'den mezun olmadığı için direkt oy vermedim.
Yok.
Dedim ki böyle böyle aday olmaz.
Şimdi goy goyu bırakırsak ciddi bir sorum olacak. Çarşaf hakkında ne düşünüyorsun?
Çarşaf mı?
Bildiğin çarşaf açtık. Katlayıp sığdırmaya çalıştık.
Bu arada arkadaşlar gerçekten o kadar stres oldum ki onu koyarken.
Şöyle.
Bir yandan söylüyorlar ki Eda Hanım, Eda Hanım falan filan nasıl katladığımı bilemedim. Oyum sayılmayacak diye çok korktum. Lütfen böyle işler yapmayın arkadaşlar. Boşu boşuna o gereksiz partlar girmesin yani. Gerçekten yazık.
Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Benim boyum zaten malumunuz bir elli beş. Açtım boyum kadar.
Yukarıdan alalım.
Gerçekten şöyle bir açtım, şöyle serdim.
Ve asla o zarfa sığacak bir şey değil.
Harit, dünya haritası gibi.
Evet.
Katla katla zarfı sığmıyor.
O kadar saçma ki gerçekten. Kağıt maksimum yedi kez katlanabiliyor ya. Ben o zarfı on kez katladım ya. on kez katladım. O kağıdı on kez katladım.
Sınırları aştığımız gün.
Sonra işte zaten Cumhurbaşkanı adayım olmadığı için, hiçbir İTÜ'den mezun olmadığı için onu direkt çöpe attım orada buruşturup. Ondan sonra zarfa koyacağım ama zarf da mini minnacık. Şu düğünlerde para konulur ya zarfa. O kadar bir şey. <laughs>
Zarf normal boy, çarşaf çok büyük.
Gözümüz öyle gelmiş olabilir.
Evet. Evet'i basarken de arkadaşlar, şimdi ben tabii e, milletvekili için üç tane bastığım için her birinde cetvel götürmeyi düşündüm. Dedim ki keşke de götürseydim. Tam ortalayabilmek için bayağı oturdum, böyle hesaplama yaptım. Ee, yan işte kabindeki herkes gidiyor geliyor gidiyor gidiyor. Ben hala orada <laughs> ayarlamayı yapıyorum böyle.
Bu arada gerçekten o kadar uzun süre kullandı ki <laughs> içeri girdi, ben dedim karar değiştiriyor bu. <laughs> Fikrini değiştiriyor bu.
Ya o sırada ben işte şeye bakıyorum, hani kim İTÜ'lü kim değil. Dedim aa İTÜ'lüler var burada. Hemen onlara bastım oyumu. Yani tarafsız bir şekilde bilgi almak istediğim için en çok güvendiğim iki haber kanalını açıyorum. Birincisi e, bak odaklamıyor bile. Birincisi A Haber arkadaşlar. İkincisi de Halk T V. İkisini aynı anda izliyorum ve <laughs>
Bu videodan sonra neden dövüldük? <laughs>
yok yani dövülecek kızılacak bir şey yok. Ben sadece doğru haber almak için en çok güvendiğim iki kanalı e, açtım. O kadar yani. Öyle arkadaşlar. E, unutmayın ki siyasiler gelip geçer, birbirlerine sayıp söverler, kavga ederler. İnsanlar da birbirini öldürür. Bir sonraki gün siyasetçiler kol kola gezer. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben buradan dersime devam. Hadi görüşürüz.
Bye bye.